Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Ferit Seyran'ı tedavi için tekrar hastaneye götürdüğünde sahte raporun ortaya çıkmasıyla büyük bir şok yaşar. Yeni bölümde Seyran baş dönmesi gibi belirtiler yaşamaya başlar. Fakat hamile olduğu henüz bilinmiyor. Bakalım Halis Ağa Orhan'ı aile içinde bir hedef olarak seçer. Ancak aslında Mezide'nin durumu ise Halis Ağa'nın planı sayesinde etkisiz hale getirilir. Orhan'ın ölümü çok acı içinde oldu arkadaşlar. Ferit babasının ölümünü hala kaldıramıyor. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor. Sizler de kanalıma abone olmak için kanalıma videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.